Hayatımızın üçte biri uykuyla geçtiği için uyku üzerine birçok araştırma yapılmakta. Yapılan bu araştırmalar bizlere farklı bilgiler aktarıyor ve hareketlerimizi bizlere açıklıyor. Daha önce iki tane uyku ile ilgili video yapmıştım. Bu sefer uyuma şekli ile insan karakterinin arasındaki bağlantılara bakacağız. Ya meraktanı takip etmeyi unutmayın. Bu pozisyonda uyuyan insanlar bacakları dümdüz, kolları da bacaklarının üzerinde olmak suretiyle tek taraflı uyurlar. Araştırmalar bu pozisyonda uyuyan insanların daha kolay anlaşılabilir olduğunu göstermiştir. Bu insanlar genelde daha sosyal olur ve kalabalıktan hoşlanırlar. İnsanlarla kolay ilişki kurabilirler ve insanlara çok daha kolay güvenirler. İnsanların yaklaşık %15'inin bu şekilde uyuduğu tespit edilmiş. Fakat bu pozisyonda uyumak biraz zordur. Çünkü yatış pozisyonlarına uygun olarak boyunu destekleyecek yastıklara ihtiyaç duyarlar. Aynı zamanda kullanılacak bu yastık insan yüzü için de yumuşak olmalıdır. Tıpkı deniz yıldızı gibi bu pozisyonda yatan insanlar kollarını ve bacaklarını açarak sırt üstü uyurlar. Bu şekilde yatan insanlar kolay arkadaş edinirler. Hem iyi bir dinleyicidirler hem de insanlara yardım etmekten mutlu olurlar. Pek ilgi odağı olmayı sevmezler. Araştırmalar insanların %5'inin bu pozisyonda uyuduğunu göstermekte. Fakat böyle yatmak insanların sırt ağrısı çekmesine neden olmakta. Çünkü beldeki baskı bir süre sonra sırt ve bel ağrısına neden olabilir. Bu şekilde yatmayı seven insanlar bellerinin altına küçük bir havlu koyabilir. Böyle yatan insanların birçoğunda horlama görülmektedir. Kafa yastığın kenarında, kollar ise karşıya bakar şekilde uyuyan insanlar bacaklarını da düz bir şekilde uzatır. Bu şekilde uyuyan insanlar genelde iletişime açık olurlar ve konuşmaktan çekinmezler. Fakat bu insanlar şüpheci olabilir. Herkesle iletişime kolay geçebildikleri gibi herkesi arkadaş olarak benimsemezler. Fakat zor arkadaş oldukları insanlardan asla kolay vazgeçmezler. Kısaca kalıcı ve sağlam arkadaşlıklar ararlar. Araştırmalar insanların %13'ünün bu pozisyonda uyuduğunu göstermiştir. Bu insanlar kafalarını koydukları yastık konusunda biraz hassas olabilir. Serbest düşüş pozisyonunda uyuyan insanlar yüzü koyun yatar ve kollarıyla yastığa sarılır. Bacaklar düz olarak aşağıdadır ve kafaları bir tarafa dönük şekilde uyumaktadırlar. Bu insanlar topluluk şeklinde yaşamayı sever. Genelde sosyal ve atılgandırlar. Fakat iç dünyalarında gergin olabilmektedirler. Sıra dışı durumlardan pek hoşlanmazlar. Eleştirilmeyi sevmezler. Sağlık açısından bu pozisyonda uyumak insan vücuduna pek faydalı değil. Omurga ve kuyruk sokumu için problem yaratabilir. Fakat bu yatış şekli bel fıtığına da faydalı olabilmekte.
Araştırmalar insanların %8'inin bu pozisyonda uyuduğunu söylüyor. Bu pozisyonda yatan insanlar sırt üstü yatar, kollar yandadır ve yüzleri tavana dönük şekilde uyurlar. Bu pozisyonda yatan insanların genelde içine kapanık ve sessiz olduğu söylenir. Bu insanlar çok gürültüden hoşlanmazlar, gereksiz konuşan insanları ve ortalığı velveleye veren insanları pek sevmezler. Kendilerinin diğer kişilerden daha iyi standartlarda olmasını severler. Böyle yatan insanlar genelde yatış şeklinden dolayı boyun ve sırt ağrılarına sahiptir. Asker pozisyonunda yatan kişiler genelde horlamaya daha meyillidir ve yastık seçme konusunda biraz kararsızdır. Bu pozisyondaki insanlar genelde tek tarafı üzerinde dizlerini karnına çekerek ve kollarını katlayıp ya da yastığa sarılarak uyur. Genelde bu insanların dışarıdan sert gözüktüğü söylenir. İnsanlarla ilk temasta biraz daha geride ve çekingen kalmaktadırlar. Fakat bu utangaçlığı zamanla atıp rahatlayarak diğer insanlarla iletişim problemi yaşamazlar. Bu sert görünümleri kısaca ilk tanışmalar için. Genelde bu pozisyonda daha çok kadınlar uyumaktadır. Kadınlar erkeklere göre 2 kat daha fazla bu pozisyonda uyurlar. Ayrıca araştırmalar göstermiştir ki insanların %41'i bu pozisyonda uyuyor. Yani en yaygın uyuma pozisyonlarından biridir. Ayrıca bu şekilde uyumak omurga ağrılarına da iyi gelmekte. Bacakların arasına bir yastık alarak uyku pozisyonu desteklenebilir. Bu pozisyonda uyumak tıpkı anne karnındaki bir bebeğin duruşu gibidir. Peki siz hangi pozisyonda uyuyorsunuz? Cevaplarınızı yorum kısmından bekliyorum. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.